Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Süper bir video paylaştım. Yazlık tiril tiril elbise dikimi. Her bedene uygun kalıp kullanmadan kestiğim bu elbiseyi herkes dikebilir. Ayrıca bol kesim olduğu için yazın rahatça giyilebilir tarzda ama kemerli kullanırsanız da o bollukları kapatıp üstünüze tam oluyor. Bu yazın modası büzgü detayı var. Hem de büzgü ayağı kullanmadan benim tekniğimle herkes dikebilir. Sizleri daha fazla meraklandırmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kumaşım yazlık pamuklu tiril tiril bir kumaş. Kumaşın boyu burası, dokuma yönü burada, eni bu taraf. Kumaşımı tersinden ikiye katlıyorum. Düz boy ipliğini anlatmayacağım. Daha önce anlatmıştım. Videonun üstüne linkini bırakıyorum. İsteyen oradan izleyebilir. Sonra elbise dikimine benle devam edebilir. Pratik anlatacağım. Kalıp kullanmadan elbise üstünden keseceğim. Böyle bir elbisem var. Hiçbir yerinde pensi yok. Düz bir elbise. Sadece buradaki bel çizgisini kullanmayacağım. Bel dikişi olmayacak. Aşağı doğru dümdüz inecek. Bu sayede daha bol, daha rahat yazlık bir elbise olacak. Siz de üzerinize olan bir elbiseyi kullanın. Yalnız elbise üzerinize dar olmasın, biraz bol olsun. Daha sonra elbiseyi öne doğru ikiye katlıyorum. Elbisenin kumaş katını kumaşın katına yerleştirdim. Daha sonra yakayı ve kolu içeri aldım. Şimdi pay vereceğim ve çizeceğim. Elbise üstünden kestiğim için pay veriyorum. Yoksa dar olur. Ön ortasından ve yandan 2 santim pay vereceğim. Omuzdan ve yakadan 1 santim pay vereceğim. Koldan da 1 santim pay vereceğim. Siz de benim gibi yaparsanız ölçünüzde bir sorun olmaz. Üstünüze rahatlıkla olabilir. Benim modelim biraz düz iniyor. Siz daha geniş istiyorsanız aşağı doğru çanlığı 4 ya da 6 santim verin. Bir de burada önemli bir ayrıntı var. Eğer baseniniz çok genişse 2 santim vermeyin, dar olabilir. Mutlaka 6 santim ya da 4 santim verin çanlığı.
Son olarak etek ucunu çizeceğiz. Yalnız etek ucunu çizerken 40 santim kısa kesin. Çünkü modelimizde büzgü var ve bu büzgüyü başka bir parçadan kesip buraya ekleyeceğiz. Örneğin sizin elbise boyunuz 1,40 santim. 40 santim eksik kesiyorsunuz, yani 1 metreden elbisenin boyunu kesmiş oluyorsunuz. Evet, ön bedeni çizdik. Şimdi hemen keselim. Kestiğim ön bedeni kumaşın diğer tarafına yerleştiriyorum ve arka bedeni çizeceğim. Arka bedeni yerleştirdim. Arka ortasından 1 santim pay veriyorum. Çünkü ön bedende göğüs çevresi olduğu için ön beden daha büyük oluyor. Bütün üst giyimlerde bu şekilde yapılır. Önce arka yakayı yukarı doğru 5 santim ön yakadan yüksek çiziyorum. Hemen arka bedeni de kesiyoruz. Ve daha sonra ön kolu biraz küçültüyoruz. Son olarak kolu da kestikten sonra kesim işlemimiz bitecek. Yan taraftan ölçü alarak düz bir çizgi çiziyorum. Daha sonra çizdiğim bu çizginin üstüne kolun ortasını yerleştiriyorum. Kolun yan kenarından 2 santim, üst kısmından 1 santim ve diğer taraflardan pay vermeden çiziyorum. Daha sonra kol ucundan aşağı doğru 6 santim dikiş payı veriyorum. Yüksek veriyorum çünkü lastik yukarı doğru çektiriyor. Bu paydan yukarı doğru 6 santim ve yana doğru 6 santim genişlik veriyorum. Lastik yerini belirlemiş oluyorum. Ve her tarafı birleştiriyorum. Kumaşımı ikiye katlıyorum ve çizdiğim yerlerden kesiyorum.
Dikime başlıyoruz. Arka ortasını dikip overlock çekiyoruz. Arka ortasını diktik. Şimdi ön bedenin ve arka bedenin omuzlarını birleştireceğiz. Ön bedenin ve arka bedenin düzleri birbirine bakacak, tersler dışarı bakacak şekilde yerleştiriyoruz ve 1 santimden dikip overlock çekiyoruz. Omuzları diktim. Daha sonra kolları konfeksiyon usulü taktım. Daha önceden anlatmıştım bunu. Linkini yukarı bırakıyorum. Kolları taktıktan sonra kollarla yanları birlikte dikiyorum. Her yeri diktikten sonra şimdi kol ucuna model vereceğiz. Kol ucuna lastik dikeceğiz. Lastiğimizi bileğimizden 2 santim geniş kesiyoruz. 2 adet lastik kesiyoruz. Bir önceki aşamada kolları dikerken kol ucunu açık bıraktım. Rahatça lastiği dikebilmek için. Kol kumaşını keserken lastik yerini çizmiştik. Şimdi bu çizginin üstüne lastiği yerleştirip çekerek dikiyoruz. Lastiği diktik. Görünüm bu şekilde oldu. Şimdi kolun yan dikişini kapatıyoruz. Yan dikişi kapattıktan sonra şimdi kol ucunu dikeceğiz. Overlock çekmeden 2 kat içeri doğru kıvırıyorum. Temiz bir şekilde dikiyorum. Şimdi elbisenin etek ucu büzgüsünü yapacağız. Başta elbiseyi 40 santim kısa kesmiştik. Şimdi 43 santim boyunda bir parça keseceğiz. 3 santim dikiş payı oluyor. Peki bu parçanın eni nasıl olacak? Eni ise elbisenin genişliğinin 2 katı kadar olacak. Güzel bir büzgü yapmak için. Örneğin benim elbisemin ön tarafı 64 santim, arka tarafı da 64 santim. Toplamda 128 santim yapıyor elbisemin genişliği. Bunun 2 katı kadar bir parça kesiyorum. Bu da parçamın eni oluyor. Parçamı kestim. Parçamın eni 43 santim. Boyu ise elbisemin genişliğinin 2 katı kadar. Kestiğimiz bu parçayla büzgü yapacağız. Şimdi size çok güzel bir yöntem göstereceğim. Çok basit şekilde büzgü yapacağız. Büzgü ayağına başka malzemelere gerek yok. Sadece düz dikiş makinesiyle yapıyoruz. Daha önce hiçbir yerde görmediğiniz bu yöntemler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi büzgü yapacağım parçayı önce 1 santimden kıvırıp dikiyorum. Daha önceden dikmiştim. Daha sonra makinamın ayarlarını en yüksek ayara getiriyorum. Bu kısımdan tekrar dikeceğiz. Dikerken başladığımız yerden ve sonunda pekiştirme yapmıyoruz. Pekiştirme yapmadan 1 santimden tekrar dikeceğiz. Kendiliğinden büzgü oluşmuş olacak.
Büzgüm bitti. Bu şekilde oldu. Şimdi elbiseyi dikeceğim. Elbiseyi büzgünün içine alıyorum. Yerleştiriyorum. İğneliyorum. İğnelediğimiz yerden büzgüyü elbiseyi dikiyoruz. Bu modelde büzgü dışarıdan görünüyor. O yüzden büzgünün 1 santim altından dikiyorum. Kendi kumaşından bel kemeri yapıyorum. Kemerin eni 8 santim. İsterseniz bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Boyu ise 2 metre. Kumaşı tersinden ikiye katlıyorum. Daha sonra ucunu dikiyorum ve dibinden çıma çekiyorum. Daha sonra kemerimi düzüne çeviriyorum. Elbisenin yakasını pratik pervaz yaptım. Daha önceden anlatmıştım. Linkini yukarı bırakıyorum. Birazdan elbisenin son haliyle burada. Diktiğim bu elbiseden karşıma çok çıktı arkadaşlar. Hem de çok pahalı fiyatlara. Ben sadece 25 TL'ye mal ettim. Siz de benimle uygun fiyata dikebilirsiniz. Bu tür videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.